Herkese merhabalar. Bugün sizlerle muhteşem bir butik pasta tarifi yapacağız. Kremamızı hazırlamakla başlayalım. Tenceremizi 2 yemek kaşığı tepeleme unumuzu, 2 yemek kaşığı tepeleme nişastamızı, yarım su bardağı şekerimizi, 2 yumurtanın sarısını ilave edelim. Hemen ardından 2 yemek kaşığı tepeleme kakaomuzu da ilave edelim. Ve yarım litre süt ilave edelim. Ve bir güzel çırpalım. Altını açıp koyulaşana kadar hiç bırakmadan çırpalım ve pişirelim. Hemen baştan söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayınız. Harika bir butik pasta olacak. Evet, kremamız gayet güzel yoğunlaştı. Koyu kıvamlı bir krema olacak. Hemen ocağın altını kapattıktan sonra 60 gram bitter çikolata ilave ettim ve şöyle güzelce erimesini sağladım. Kıvamı çok güzel oldu. Üzerini poşetle hiç hava almayacak şekilde kapatıyorum. Belli bir miktar soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıp bir gece dinlendiriyorum. Evet, kremamız bir gece dinlendi. Çırpma kabına aldım ve bir güzel çırpıp yumuşamasını sağladım. Hemen ardından bir paket krem şanti ilave edip kremamızın kıvamının oluşmasını sağlıyorum. Evet, kremamızın kıvamı harika oldu. Pastalar için muhteşem bir krema tarifi. Evet, gördüğünüz gibi pasta tabağının üzerine hazır pandispanyamızı yerleştirdik. Birkaç kaşık sütle her tarafını eşit miktarda ıslatalım. Sıkma poşetine koyduğumuz kremadan hemen üzerine serelim ve bir güzel etrafına eşit miktarda yayalım. Toplamda 4 adet pandispanya kullandım. Buzluktan çıkarmış olduğum ahududulardan yerleştiriyorum. İç malzemesini istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben elimde bulunan malzemelerle süsledim içine. Hemen çakıl taşları yerleştiriyorum. Bol çikolatalı olacak. Ve ardından draje çikolatalarımız vardı. Onlardan da yerleştiriyorum. Ve diğer pandispanyayı da hemen üzerine yerleştirip aynı işlemi tekrar burada da yapıyoruz. Sütle her tarafını eşit miktarda ıslatalım. Kremamızı etrafına yayalım.
Evet, meyvesini ve çikolatasını da yerleştirip diğer pandispanyaları da bu şekilde hazırlayalım. Evde yapılabilecek harika bir pasta tarifi olacak. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bu pastayı kızımın doğum günü için hazırlıyorum. Kendisi çok istediği için bu pasta tarifini yaptık ve çok da beğenildi. Evet, bütün hepsini hazırladıktan sonra pastamızı buzdolabında dinlendirmeye alıyoruz. Şimdi dış sıvamasını yapmak için çırpma kabımıza 250 gram oda ısısında erimiş olan tereyağımızı aldık ve beyazlayana kadar bir güzel çırptık. Kenarda hazırlamış olduğumuz 200 gram pudra şekeri ve 75 milim sütle kremamızı yoğunlaştırdık ve hazır hale getirdik. Şimdi pastamızın üzerine yerleştiriyoruz. Etrafına bir güzel yayıyoruz. Bu kremanın adı American Butter Care olarak geçiyor. Pasta sıvamada muhteşem bir krema. Çok güzel şekil alıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hemen üst bölümünü de şekillendirelim. Krem şantiden daha güzel şekil aldığı için bu kremayı kullandım ve daha lezzetli. Evet, kenarda gördüğünüz gibi kuru çiçeklerimiz var. Üstünü kuru çiçeklerimizle süslüyoruz. Süsleme tamamen size kalmış. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Biz bu şekilde süslemek istedik. Evet, gördüğünüz gibi harika oldu. Çok güzel bir butik pasta olacak. Hemen üzerine kağıt kelebekler yerleştiriyoruz. Kenarlarına da şöyle renkli incilerimiz var. Bunlar yenilebilen inciler. Onlardan da süslüyoruz. Ve en son dokunuşu yaparak 19 yazıyoruz ve pastamızı bitiriyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.